Sayın yolcular, beni bir dakika dinlemenizi rica ediyorum. Bu adamı görüyor musunuz? Bu adam benim ırzıma geçti. Evlenme vaadiyle olduğu için biliyorsunuz suçtur bu. Kendisini mahkemeye vereceğim. Fakat mahkeme masraflarını karşılayacak param yok. Bana yardım etmenizi diliyorum.
Benim var, teşekkür ederim.
Para vereyim. Fakat bilin ki mahkemeyle hiçbir şey çözülmez. Asıl sorun yani kötülüğün nedeni başka. Unutmayın bu sözümü.
Unutmam efendim.
Sayın yolcular, sevgili arkadaşlarım ve insan kardeşlerim. Çok çekmiş bir arkadaşınız olarak siz büyüklerime yalvarıyorum. Hayvan eti yemeyin. Hayvanlar da bizim gibi can taşıyorlar. Can kutsaldır. Onu yok etmeye hiçbirimizin hakkı olamaz. Hem hayvanları da bizim gibi Tanrı yaratmıştır. Tanrı'nın verdiği canı biz ortadan kaldıramayız. Hem bitkiler, yemişler nemize yetmiyor bizim. İnanın bana sevgili insan kardeşlerim, Tanrı kızıyor bize hayvanların öldürmemiz için. Teker teker alıyor öcünü. Ben bu günahkar kardeşiniz de o suçu işledim yıllarca. İşlediğim için de Tanrı beni cezalandırdı. Ama doğru yolu buldum sonunda. Ben radyocuyum ve sizlere sesleniyorum. Tanrı radyolarımızı bozuyor hayvan eti yediğimiz için. Radyoların neresini diyeceksiniz? Kaç kişi sordu bana bu soruyu? Söyleyeyim. Bobinleri bozuyor sevgili insan kardeşlerim.
Ben de konuşmak istiyorum. Müsaade eder misiniz?
Önemli mi?
Bir konunun önemi insana göre değişir. Sizin için hayvan eti yemek ne kadar önemliyse?
Yememek deseniz daha iyi.
Bakın gördünüz mü? Yemek mi, yememek mi? Ama sorun bu değil. Daha doğrusu bütün sorun konuyu ortaya koyuşa bağlı. Hayvan eti yemek önemli bir konudur. Çünkü Tanrı bizi cezalandırır. Hayvan eti yememek önemli bir konudur. Çünkü Tanrı bizi cezalandırmaz. Oysa ikisi bir kapıya çıkar.
Siz sentaks üzerinde duruyorsunuz.
Ben hiçbir şey üzerinde durmuyorum. Çünkü ben cenaze memuruyum.
Bugüne kadar yüzlerce, binlerce, milyonlarca, milyarlarca insanın gömülmesinde bulundum ben.
Ama bu benim sözümü kesmeniz gerektirmez.
Hayvanlara gösterdiğimiz saygının %1'ini, binde birini, milyonda birini, milyarda birini bana da gösteriniz rica ederim.
Tamam, şimdi yerime oturuyorum fakat tekrar kalkmak ve konuşmak üzere.
Ne parası bu?
Mahkeme masrafı.
Duydun mu? Mahkeme masrafı istiyor.
Evet.
Ne diye bizden istiyor? Gitsin bizim kiracılardan alsın. Ben ev sahibiyim.
Ölmeden önce zayıflamaya bakın sayın yolcular. Mezarlık şişmanlar yüzünden hızla doluyor. 5 zayıfın ölünün gömüleceği yere 2 ya da 3 şişman gömülüyor şimdi. İş bununla da bitmiyor. Bir mezar bekçisi diyelim ortalama 2000 ölünün gömülü bulunduğu alana varsa, ölüler şişmanladıkça bu sayı 1500'e, 1000'e kadar düşüyor. Demek mezar bekçilerini çoğaltmak gerekiyor. Dahası var. Ölüleri suluyoruz değil mi? 3 zayıf ölüye yetecek suyu bir şişman ölü tüketiyor. İş bununla da bitmiyor sevgili dinleyenlerim. Bu gidişle mezarlık sıkıntısı insanların başına büyük dertler açacaktır. Bildiğiniz gibi yeryüzünün 4'te 3'ü sularla kaplıdır. Affedersiniz, yeryüzünün 5'te 4'ü sularla kaplıdır. Bize de mezarlık olarak bu geri kalan 5'te 1'iyle yetinmek düşüyor tabii ki. Elbet ileriki gelişmeleri göz önüne alarak konuşuyorum. Şimdi düşünelim. Başka gezegenlerin mezarlık olarak kullanılması bir yana bırakılırsa, çünkü ölülerle yaşayanlar birbirlerinden ayrılamazlar, biz de bu geride kalan kısımda yetinmek zorunda kalıyoruz. Mezarlıkları okyanusların dibine de indirmek söz konusu olamaz sevgili dinleyenlerim. Konuyu yalnız ekonomik açıdan ele almayalım, melekleri de düşünelim. Ben nihayetinde küçük bir memurum. Yetkim sınırlıdır benim. İnanın bana, bir toplumda herkes yetki sınırlarını bilse ve onu aşmasa bu mezarlık sıkıntısı bir günde çözülüverir. Ben anarşist değilim. İki oğlum bir karım var benim. Karım ikide bir iğne sokuyor karnıma. Sözde ölülerin yağı geçiyormuş. İğne ile karnımı delası bu yaz fışkıracakmış. Karımla sevişerek evlendim. Diyeceğim şu ki her toplum sorunu döner dolaşır bir ailenin mutluluğuna bağlanır.
Sayın yolcular, sizlerden topladığım parayı bu adam aldı. Bana diyor ki, yemin ederim bir daha yapmam diyor. Hepiniz tanıksınız değil mi? Böylece kapanmış gözüyle bakabiliriz bu işe. Mahkeme versin kararı.
Rica ederim sözümü kesmeyin.
Siz de benim sözümü kestiniz değil mi?
Benim işim acele.
Aman efendim, siz Tanrı'ya inanmıyorsunuz. Tanrı'ya inanmadıktan sonra acele neye?
Ben ölüme inanırım, ölüme. Ölümdür evreni yöneten. Anladınız mı şimdi?
Hesaplaşacağız.
Bu kız ne satıyor kuzum?
Ben ne diye et yemeyecekmişim? Delinin zoruna bakın. Ben ne diye istediğimi mezara gömülmeyecekmişim? Delinin zoruna bakın. Hem et yerim, hem şişmanlarım, hem de büyük mezara gömülürüm. İstersen kiracılarımı da atarım evimden. Paraya geçer hükmüm. Benim kocam bu memlekete büyük hizmetlerde bulunmuştur. Suyu elbet az olur. Neden zayıflamış? Tembelliğinden. Tembelleri mezarlıktaki suyu da bütün bütün kesmeli. Hayvanlara gelince bu dünyada bütün insanlara yetecek kadar hayvan yok ki zaten. Hem sonra efendim benim 4 apartmanım, 3 yazlığım, 2 arsam, bir dükkanım var. Yazlığımın bahçesine komşunun hanım elleri sarkıyor. Niçin sarksın? Soruyorum size, niçin sarksın? Dallar, kokular benim arsamı bilemediğimiz 3-4 metre üstünde. Hanım ellerini mahsus duvarın dibine diktiler ki dallar kokular bizim yana geçsin diye. Arsam gibi arsamın havası da benim değil mi? Delinin zoruna bak! İstemiyorum işte. Kiracıları da istemiyorum. Çıksınlar artık!
Asker gibi bir hanım. Hoşuma gitti. Ne diyorsun? Karımdır iyidir hoş. Karımdır iyidir hoş. Çok güzel. Tam bir asker hanımı.
Bobinler bozuluyor sevgili arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. Durumu bir dilekçeyle başbakana yazdım. Bir genelge ile halka duyurması için. Oysa yıllar geçiyor, genelge hala çıkacak. Oysa hayvanlar kesiliyor, bobinler bozuluyor ve ben savaşımın ardını bırakmıyorum. İşte yeni örnekler. Ölüler şişmanlıyorlarmış, hanım elleri başkasının bahçesine sarkıyormuş. Neden oluyor efendim bunlar? Neden?
Yabancı memleketlerde bulundunuz mu?
Bu sorunuzun yüksek nedenini öğrenebilir miyim acaba?
Sizin gibi insanlar dünyanın her yanında var.
Teşekkür ederim ama hiç sanmıyorum.
Sayın yolcular, bir genç kızın ırzına karşı göstermiş olduğunuz anlayışa teşekkür ederim. Çünkü neden derseniz, ırzın yeri başkadır. Başka diyorsam bir genç kız ırzını satacağına ölsün daha iyi. Namus için yaşıyoruz. Irz düşmanlarına bu dünyada da yer yoktur, öteki dünyada da. Bu tarağı görüyor musunuz? En şık saçları, en şık bıyıkları tarar. Yalnız taramakla da kalmaz. Orada asılı kalır.
Bakın. İşte böyle. Başımı sallıyorum düşmüyor, görüyor musunuz? Çünkü neden? Ben erkeğim.
Aklıma geldi, aklıma geldi. Bir dakika müsaade edin.
Söz kesmeyelim, söz kesmeyelim.
Bir defa sizin bıyığınız yok, karışmayın.
Sizin de yok.
Ben başka, ben cenaze memuruyum. Sizlere söylüyorum sayın yolcular, ölmeden önce bıyıklarınızı kesin. Çünkü insan eti çürüyor, bıyık çürümüyor.
İtiraz ediyorum. Bu arkadaş bütün vapur yolcuları için konuştuğunu söylediği halde yalnızca erkeklere sesleniyor. Kadınlar ne yapsın ölmeden? Ben sizin gibilerini çok gördüm, çok.
Sayın yolcular, bu tarağı açık arttırma ile satışa çıkarıyoruz. Görevli kıza vereceğiz.
Askerliğini yaptın mı sen?
Kim, bana mı soruyorsun?
Hayır, sana, sana!
Bana mı?
Evet, sana efendi!
Askerlik çoktan kalktı.
Öyleyse sen necisin?
Ben erkeğim.
Erkek mi?
Susalım! Susalım! Şimdi bana şu soruyu sormak geçiyor aklınızdan biliyorum. Peki diyeceksiniz. Hayvanların canı var da bitkilerin canı yok mu? Tabii betonların da canı var. Zaten bütün karışıklık da buradan doğuyor. Ancak biz bitkilerin yapraklarını ya da yemişlerini yiyoruz. Bir ağacı kökünden kesmek, yapılarda ya da yakıt olarak kullanmak da günahtır.
İstediğimi yaparım, ona ne oluyor?
Bilmem.
Bana bak, sen ona karışamazsın. Ben ev sahibiyim, kiracı değilim. Ağacı da keserim, hanım ellerini de keserim.
Yanlış anlaşılıyor sayın yolcular, yanlış anlaşılıyor. Beni dinleyin. Arkadaşlar, şişmanlar, zayıflar, ölmek üzere olanlar, beni dinleyin. Ben bıyık çürümüyor derken şunu söylemek istemiştim. Diyelim eski bir mezarı açıyoruz. Güzel, rahat, kullanışlı bir mezar. Tutan da kıymış paraya. Gel gelelim gömülecek olan kadınsa sahipleri tutturuyorlar biz anamızı, kızımızı, teyzemizi, ben ne bileyim işte halamızı yabancı bir adamın koynuna koydurmayız diye. İşte mesele bu. Yoksa yaşarken bıyık bırakmakta bir sakınca yok bence. Anlatabiliyor muyum? Biz bir kanun tasarısı hazırladık ölürken bıyıkların kesilmesine dair. Fakat müdür bey bıyıklı olduğu için bu tasarıyı yırttı. Ben aleyhimdeki bir tasarıyı kendi ellerimle imzalayamam dedi.
Askerlik nasıl kalkar? Hiç kalkar mı? Benim yedi ceddim askerdir. Asker dünyanın temeli.
Tanrı da bir askerdir. Evet. Evrenin Maraşeli bizleri sıraya diziyor. Marş!
Sinirlenmeyin rica ederim, sinirlenmeyin. Hepimiz teker teker konuşsak her iş yoluna girer. Ama bizim en büyük kusurumuz hep birden konuşmamızdır. Yoksa toplumumuz bugünküyle ölçülemeyecek kadar ileri giderdi. Ama bu kusurumuzu ya da anlaşmazlığı çözmeye nereden başlayacağımızı bilemiyorum. Bence her şeyden önce mezarlıklardan başlamalıyız işe. Çünkü mezarlık insanın hem tarihi hem de geleceğidir. Mezarlık deyip de geçmeyelim efendim.
Sataşma var arkadaşlar, söz istiyorum. Ben et yediğimiz için komşunun hanım elleri bahçemize sarkar demedim. Dedim mi böyle bir şey? Dedim mi demedim mi? Dedimse söyleyin canım. Dedim mi böyle bir şey? Dedim mi demedim mi? Dedimse söyleyin canım. Ben alnı açık yaşamış bir insanım arkadaşlar.
Casusluk, casusluk.
Evet. Casuslukla suçlandırıldım ama beraat ettim.
Adam öldürmek.
Evet. Adam öldürmekle de suçlandırıldım ama beraat ettim. Benim alnım açıktır. Hem ben sadece bobinlerin bozulduğunu söylüyorum, o kadar. Fazlasını söylemedim. Hem bobin başka, hanımeli başka. O kadarını biliriz artık. Rica ederim doğru konuşalım.
Ayol sen de bir şeyler söylesene. Ay hörsüze ben mi yetişeceğim? Bak bobin diyor da başka bir şey demiyor.
Yanlış anlamadımsa Sarkan hanımeli değil bobindir diyor.
Aa, aa, ay sen de görmedin mi komşunun duvarından bizim bahçeye sarkan hanım ellerini?
Gördüm.
Bobin miydi onlar? Çabuk söyle, korktum şimdi.
Hayır, bobin değildi, hanımeli.
Siz tanıyor musunuz bizim komşuları?
Hayır.
Bizim kiracıları peki?
Hayır.
O halde niçin bana karşı çıkıyorsun?
Ben kimseye karşı çıkmıyorum. Ben sadece bobin...
Dur asker! Askerlik ne zaman kalktı arkadaşlar? Açık açık soruyorum size. Ne zaman kalktı?
Siz nesiniz? Biz neciyiz? Hepimiz birer asker. Bu gemiyi yürüten, trenleri işleten, fırınları çalıştıran, onlar da öyle. Cenaze memurunu çağırın buraya. Gelsin cenaze memuru.
Buradayım efendim.
Bugün nedir senin görevin?
Vapur yolcularını gömmek.
Güzel. Nedir bu görevin adı?
Affedersiniz efendim, bir konuyu açıklamam lazım. Ben şimdiye kadar toplu ölümlerde bulunmadım hiç. Kısmet işte olmadı. Bir gün bir tren kazası olmuştu. Tam 307 ölü var. Ama ne yazık ki ben o gün gripten yatıyordum, yetişemedim.
Diyeceğim şu ki ben hep tek cenazelerde bulundum. Bizim görevimizin iki cephesi vardır. Tek cenazeler ve toplu cenazeler. Siz hangisini soruyordunuz?
Yanlış anlaşıldı sayın yolcular. Bu adam benim ırzıma tecavüz ettiği zaman bıyıklı değildi. Sonradan bıyık bıraktı. Ve bırakmasına da işte bu tarak sebep oldu. Tarağı daha önce bulsaydı benim ırzıma tecavüz etmeyecekti. O vakit bir başkası edecekti. Anlatabiliyor muyum? Ne olur bağışlayın onu. Bir tarak, küçük bir tarak yüzünden oldu ne olduysa. Onun için sizler benim gibi masum kızların ırzına saygı gösteriyorsanız birer tarak alın. Haydi. Taraklar var.
Geçen gün Dutçu'ya da sordum askerliğini yaptın mı diye.
Hanım elleri var.
Duymazlıktan geldi. Demek kulağına çalınmış bu protokol.
Taraklar var.
Susmak da taktı diyor aklınca.
Hanım elleri var.
Ben hanım ellerinden anlamam. Taraktan da anlamam. Arızına geçilmiş bir kıza yardım ederken askerliğin kalkmasına da neden olamam. İşte o kadar.
Sayın yolcular, bir tane bile tarak satamadım. Çünkü sizin gözünüzde günahkar bir kız. Ölünceye kadar bu hep böyle mi gidecek? Bundan böyle siyah bir mendil bağlayacağım saçlarıma. Doğrusunu isterseniz bu kadar kızmanızı anlamıyorum. Ne olur canım bağışlayın suçumu. Kırılmış dökülmüş bir şey yok ki ortada. Hem şu kısacık hayatta hiç yüzüm gülmeyecek mi? İsterseniz baştan başlayayım para toplamaya. O zaman belki unutursunuz. Haydi. Haydi.
Demin takmıştınız buna, teşekkür ederim.
Rozet değil ki bu.
Ha, anladım, tarak satıyorsunuz galiba.
Hayır, yine bilemediniz.
Hanımeli mi?
Hayır, bıyık satıyorum. Genç kızların ırzını korumak için. Haydi. Hanım elleri var.
Askerliğinizi yaptınız mı siz?
4 tane yaptım. 3 de yazlık eder 7. 2 de arsam var eder 9. Bir dükkan eder 10.
Gördünüz mü? Bir de kalktı diyorlar. Bunak yerine koyuyorlar beni.
Bıyık almayın sayın yolcular, bıyık almayın. Bıyık çürümüyor mezarda. Yakında öleceksiniz, hem de çok yakında. Bıyıklarınız çürümeden kalacak mezarda. Düşünün, surat yok, sadece bıyık kalmış.
Bak ne diyor ayol, bak ne diyor, duydun mu?
Duydum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Çok yakında öleceksiniz diyor.
Duydum.
Ayol bizim yarına sözümüz var.
Var ya, olmaz mı?
Var da neden söylettiriyorsun bu herife? Hem neden ölecekmişim ben? O kadar malım var. Öyleyse neden söylüyor?
Bizim için değil, başkaları için söylüyor.
Ay öyle mi? Söylesene.
Bu kadar tatlı bir kız dünyanın hiçbir yerinde görülmez. Hem hanımeli satıyor, hem tarak hem bıyık. Hangisini alacağımı şaşırdım. Acaba kendisine evlenme teklif etsem kabul eder mi?
Cezasını görmüş bir zavallı. Haberi yok niçin cezalandırıldığından. Burada bulunan herkes, hepimiz cezalıyız ama hiçbirimiz anlamıyoruz bunu.
Acaba benimle evlenir mi? Vaktiniz var mı acaba? Söylesem mi, söylemesem mi? Söyleyemediklerimiz yüzünden harcanır gider her şeyimiz. Söylesem mi, söylemesem mi? Söyleyemeyeceğim. Bir fırsat kaçırdım, bitti.
Bobinlerin bozulduğuna hiçbiri inanmadı, gördünüz ya.
İnanmadılar ha?
İnanmadılar.
Ne bobini bu?
Radyo bobini.
Bildiğimiz.
Bildiğimiz. Bildiğimiz.
Şimdi ne yapacaksınız peki?
Bilmem.
UNESCO'ya müracaat ettiniz mi?
Yoksa siz orada mı çalışıyorsunuz?
Evet.
Öyleyse sizden.
Ama ben şimdi tatildeyim, dinleniyorum. Yılda bir ay iznimiz var. Hiçbir işle meşgul olmuyorum. Ama bütün izlenimleri açık bırakıyorum kafamı. Yarın ne gibi birikimler olacağını bilemem. İnanın bana, her ülkenin kendine özgü bir yanı var. Bütün bunlar birleşip kaynaştıkça ortaya yepyeni bir dünya çıkacak. Söz gelişi Hint müziği ile Fransız müziği tümden başka şeylerdir.
Ben Birleşmiş Milletler'e de yazdım.
Orada da çalıştım, o da fena değildir.
NATO'ya da yazdım.
Orada da çalıştım, o da fena değildir.
SEATO'ya da yazdım.
Orada da çalıştım, o da fena değildir.
Vakit daralıyor, vakit daralıyor.
Haydi bıyıklar var.
Bıyık almayın sayın yolcular, bıyık almayın. Bıyıklarınız çürümeden kalacak mezarda. Yakında öleceksiniz, vaktiniz geliyor. Şişmanlamayın sayın yolcular, şişmanlamayın. Bizleri de düşünün biraz. Karım ikide bir iğne sokuyor karnıma. Sularımız yetişmiyor şişman ölüleri sulamaya. Benden söylemesi, şurada az bir zamanımız kaldı.
Yarın eve döneyim, ilk işim komşunun hanım ellerini keseceğim. Dallar, kokular hep bizim tarafta. Mahsus duvarın dibine diktiler.
Ve mahsus yapıyorlar. Beni yaşlı gördüler ya, aldatacaklarını sanıyorlar. Bakın, beyefendi 10 defa yapmış. Nasıl kalkar askerlik? Bir Türkçü efendim, bir Türkçü bunu söyleyen.
Sayın yolcular, ırz düşmanı değilseniz bir tarak alın. Son defa söylüyorum.
Güverte suyla doluyor, görüyor musunuz?
Görüyorum. Cezamızı çekeceğiz.
İnanın bana, dünyanın hiçbir yerinde böyle yavaş yavaş suyla dolan bir vapur bulamazsınız. Ben Laponya'ya da gittim. Eskimolar kayıklarına kayak diyorlar.
Cezamızı çekiyoruz.
Evet, çünkü dünyaya açılmıyoruz. Oysa dünyanın yuvarlak olduğu %100 anlaşıldı bugün. Astronotların çektikleri fotoğraflar var elimizde. Küçük hanım, bana bir hanım eli verir misiniz lütfen?
Sayın yolcular, batıyoruz.
Keşke evlenme teklif etseydim size. Bir fırsat kaçırdım, biliyorum. İçim yanıyor. Yana yana sevmek derler ya. İşte öyle sevmiştim sizi. Uzak bir ülkeye gidecektim. Sizi görmemek yok mu? Çıldırtabilirdi beni. Kaldı. Sizin olmadığınız bir yer hiçti benim için. Ama bir sözcük olsun söyleyemedim. Elinizi tutamadım. Gözlerinize bakamadım. Ne yazık.
Sayın yolcular, sular kaplıyor güverteyi. Batıyoruz.
Sular kaplıyormuş güverteyi.
Evet.
Ne yapacağız?
Bilmem.
Sakın vapur batmasın. Batmaz ama değil mi?
Batmaz.
Ben yarın o hanım ellerini kökünden çıkartacağım. Şöyle çekip çıkartacağım. Ne hakları var benim bahçeme uzanmaya? İsterlerse mahkemeye gitsinler.
Ölü yarası yetişiyormuş sayın yolcular. Konuyu yalnız ekonomik açıdan ele almayın. Ahlaksal bir durum da var ortada. Bizlere hiç para vermeden ayrılanlar oluyor mezarlıktan. Niçin kızıyorlar bize? Daha doğrusu bana. Onların ölülerini ben öldürmedim ki. Tuhaf doğrusu. Sokakta görünce yüzüme bakmazlar. Çevirirler başlarını öteye.
Küçük hanım, size bir şey sorabilir miyim?
Buyurun sorun.
Benimle evlenir misiniz?
Evet.
Ben de bir gün karımla bir cenazeye gittim. Ama görevli olarak değil, anlatabiliyor muyum? Karımın ailesini yalnız bırakmamak için. Sonra karım o kadar çok ağladı ki ben de ağlayayım diye düşündüm önce. Fakat tam o sırada yerdeki lapatalar ilişti gözüme. İri, etli etli, kocaman lapatalar. Niçin mezarlıkta büyür böylesi? Şişman ölüler yüzünden. Şişmanlamayın, bıyıklarınızı kesin. Vakit geldi.
Sular yükseliyor değil mi?
Evet.
Ayol bizim yarına sözümüz var.
Var 1, 2, 3, 4, 5, 1.
Var da neden yükseliyor sular?
Bilmem.
Peki ya hanım elleri ne olacak?
Vapura binmeden kesseydik.
Şimdi mi geliyor aklın başına?
Sular yükseliyor sayın yolcular. Batıyoruz.
Yoksa vapur batıyor mu?
Evet.
Kaptan nerede? Haberi yok mu acaba?
Bu vapurun kaptanı yoktur arkadaşlar.
Nostromo, Samaros falan.
Hayır. Hayır.
Her ülkenin kendine özgü bir yanı var dememiş miydim size?
Irz düşmanları, batıyoruz.
Batıyormuşuz.
Nereye?
Ayol ben ne bileyim. Bizim yarına sözümüz var.
Yolcular, verdiğiniz sözler için sizlere teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Evlenme vaadini beni sakın kandırmayın. Çünkü hiçbir kız aptal değildir. Kalkmış görünür. Dünya böyle işte. Tatlı dünya, güzel dünya. Ben sarılı benzeri, taraflı, bıyıkları severim. Fakirlikten bıyıklı bir gence tanıştım. Hep bıyıklarından öperdim onu. Ne güzel ama değil mi? Ah çok yakışıklıydı. Sen çok yakışıklı bir adam. Yüzünü unutmuşum. Yalnız bıyıkları kaldı.
Nasıl pişmanım bilseniz. Evlenme teklif edemedim bir türlü. Neden? Bilmem neden. Acele etmedim işte. Geçti gitti. Kaçırdım o fırsatı. Dünyaya bir daha gelirim sandım. Yollar çok uzun sandım.
Allah'a ısmarladık sayın yolcular.
Nereye?
Ben işime geri dönüyorum. Hep yarına kalır benim gezintilerim. Çünkü her dakika biri ölür bu dünyada. Ben de ciddi ciddi giderim cenazenin arkasından. Yanımda ağlayanlar, hatta bayılanlar olur. Bense ciddiyetimi bozmam hiç. Çünkü ağlayanlarla bir olup ağlamak yakışmaz cenaze memuruna. Sonra derin derin düşünürüm niçin ağlayıp bayılıyorlar diye. Aklım olmaz. Çünkü ölüler konuşmak isterler alışkanlıkla. Ama ağlamaktan konuşmaya vakit kalmaz ki.
Güle güle.
Güle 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 güle.
<laughs>